Günler arkadaşlar, herkese merhabalar.
Hayırlı günler. Ne yaparsınız kızlar?
Şöyle bugünkü vlogumuza komşularımız geldi.
Nasılsınız? Bacılarım, kardeşlerim.
<laughs>
İyi misiniz? Biz iyiyiz çok şükür.
Şöyle ne yapıyorsun annem? <laughs>
Şey yaptık, fella köftesi şöyle.
Evet.
Şöyle sinimiz hazır, komşum patates haşlamış, yoğurt yaptık. Şöyle karpuz.
Şöyle şey getirmiş arkadaşlar, komşunun aşuresi böyle oluyormuş. Niğde'nin bir köyünden kendisi böyle yaparlarmış eskiden.
Şöyle poğaçalarımız var.
Şöyle üzüm müzüm her şey var ama bu şey salça da katıyor. Bir de şey var içinde, ne yani şu?
Hani hepsi var.
Bulgur mu? Bulgur da var değil mi? Her şey var.
Bulgur eskiden şey abam böyle pişirirdi de bulgurla şey e, değil mi, pekmezine.
Hmm. Evet.
Bunlar şimdi
Bunun içine pekmez mi katılırdı yoksa?
bir tek pekmezine pişirilir de, de bunlar şey katıyor bu baharat maharat bir şeyler katıyor herhalde, salça
He. Bir komşumuz da şöyle turşu getirmiş. Sağ olsun. Öbür komşumuz da böyle sos getirmiş arkadaşlar. Ama şöyle burada da akşam fasulye temizledik. Bunu annem kurutacak. Çok seviyor böyle kışın kuru fasulyeyi.
Kokusunu severim ben de.
Onu dedik şey yapacağız, böyle dileceğiz. Onu da şöyle göstereyim. Şurada poğaça yaptık dün. O var. Ben de yoğurdumuzu şöyle özeledim. Karpuz kestik. Şöyle otlarımız var arkadaşlar. Yıkadık böyle ayrı ayrı.
Komşu getirmiş onların çoğunu.
Birini de komşu getirmiş şu ilandakini. Bunu da biz kurmuştuk arkadaşlar. Bakalım şeyimizi, yoğurt turşumuzu. Annem suyun <laughs> bakalım.
Dışa koyarız erken.
Biz çok seviyoruz turşu, yer miyiz, eder miyiz? Su kaynadı mı?
Hmm. Bir yandan şöyle koyalım. Hiç ortasına çökmedik arkadaşlar şöyle.
Yok ya, biz ortasını şey yapmadık sanki.
Ekmek yapacaktım da.
Yabancı değil ya, komşularımız geldi. Bir de ekmek yaptık bundan sonra annemle.
on beş tane mi ne ekmeğimiz olmuş.
Öyle. Komşular sever bizim ekmeği dedik şey yapsınlar diye.
Çekmiyoruz onları, komşular arkadaşlar içeride oturuyorlar da.
Evet. İstemiyorlar arkadaşlar onlar biraz şeyler. <laughs>
Sizler ne yaparsınız, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım, takipçilerim? Allah razı olsun takipçilerimizden.
Sağ olsunlar arkadaşlar, bütün takipçilerimize selam. Ben de bir dışarıya gittim geldim komşular gelmeden. Bir işlerimiz vardı.
İlaç aldı herhalde.
İlaç falan aldım. Ekmek aldım. Onları yaptım geldim. Annem de işte bunları şey yapmış.
Az maydanoz doğrayalım da üstüne birer şey koyalım.
Tamam.
Şöyle pişsin arkadaşlar. Gelin yiyelim buyurun. Afiyetine. Şunlara koyalım, çukur bunlar. Tamam.
Haydi ilerleyen saatlerde görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> şöyle kalan malzemelerimiz. Şöyle daha oturuyoruz şimdi. Komşularla şöyle biraz toparladık. Şu kadar kaldı. Şeyimizde. Fellah köftemiz gelip giden olursa onu koyarız.
Arkadaşlar.
Annem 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 benim güzel.
Okulların açılmasına artık.
Aa, Azram özlemiş okulunu.
Hı hı.
Okulunu özlemiş kızım.
Siz özlediniz mi? Yorumlara yaz.
Çok güzel kalemler aldı Azram değil mi?
Hı hı.
Bir gün gösteririz.
Göstereyim mi?
Ha?
Göstereyim mi? Gelin göster.
Gösterelim mi? Kitapları var arkadaşlar. Bunları hocası yaz tatili için vermişti. Dur aşkım ben vereyim sen göster. Şöyle. Bunları yaz tatilinde yaptı aşkım.
Bakın.
Şunlar hikaye kitapları.
Bunları çok beğendim. Benim de siz de alırsanız alın kutuda.
Bunları da yeni aldık şöyle. Şöyle yeni aldık arkadaşlar bunları. Azram istedi. Bir morunu aldık şöyle.
Bunu ben seçtim. Halam da bunu seçti.
Aynen şunu, şunu da ben seçtim mor olanı. Azra da bu pembeyi seçti arkadaşlar. Göster başka kısım.
Böyle küçük olan kalemlerim de var.
Yok onlar şunu yeni aldıklarımızı gösterelim. Bakın arkadaşlar şöyle koyayım. Şunları <laughs> yeni aldık Azra'ma şöyle. Bakın.
Bunu da bana öğretmenim almıştı.
Şöyle pomponlu.
Bu da güzel.
Bu öğretmenin Azra'ma karne hediyesiydi.
Bakın böyle. Bakın şöyle.
Şöyle Hello Kitty'li. Ha, şöyle aldım arkadaşlar. Bu be-, beşli.
Hello Kitty değil, Kuromi.
Pardon, Kuromi şu beşli böyle seti. Hemen birini çıkardı. Açtık.
Bunun seti de aynı. Böyle kitap falan var.
Aynen bu da şey Hello Kitty'li. Aman pardon, Kuromi'li.
Böyle Elsa.
Bir de ben Elsa aldım Azra'ma.
Şöyle.
Şöyle Elsa. Şöyle Kuromi'nin kalem tıraşı var.
Bu Kuromi. Bunlar da Elsa.
Şöyle Elsa'nın var. Elsa'nın silgisi de var arkadaşlar. Bir de Kuromi'nin vardı. Nerede?
Bakın bu da var. Böyle uçlu. Şunu şöyle basıyoruz.
Şurada bir de Kuromi'nin silgisi var arkadaşlar.
Çıkıyor. Hı hı.
Şöyle. Çok güzel aşkım. Güle güle kullansın benim bir tane.
Şöyle şeyim var.
Daha var arkadaşlar bir sürü.
Arkadaşlar uçlar da aldık.
Şuradan yeni dosya aldık şöyle Azra'ma. Birkaç ödev defteri aldım. Şöyle Kral Şakir'li.
Bir.
Ondan şöyle Kuromi'li ödev defterimiz var.
Bunun devamı.
Bir daha Kral Şakir'li ödev defterimiz var.
Bakın böyle de uç.
Şöyle. Günaydın anneciğim. Afiyet olsun.
Haydi. Sağ olun. Gel beraber olsun.
Evet arkadaşlar, dün misafirlerimiz vardı biliyorsunuz. On-, onları yolladık. Bugün de, dün de düğünümüz vardı mahallede. Dün kızın köyünde yaptılar. Bugün mahallemizde olacak arkadaşlar. Şöyle ben biraz atıştırdım. Annem de şimdi yapıyor kahvaltısını.
Gelin buyurun arkadaşlar, kahvaltı yapalım.
Azram da başka yerde yapıyor arkadaşlar.
O özel.
Her zaman böyle aynen bana şuraya getir hala dedi. Bilgisayarlı odada yapıyor o da.
İçeride oturur, orada yer. Ben biraz patates kızarttım az daha. Yiyen olmaz, yazık dökülür şimdi.
He.
İki üç lokum şundan aldım, iki üç lokumdan tamam.
De Azra'mı göstereyim size arkadaşlar şöyle. Azra'cığım ne yapıyorsun sen? Mamişini mi yiyorsun?
Oldu. Bunu nereye saklayalım?
Azra da Azra salam ve patates kızartması yemek istedi.
Bunu da bu çiçeğin arkasına saklayalım arkadaşlar.
Ona onları koydum.
Şu kırmızı ve maviyi de bu çiçeklerin arasına saklıyoruz.
Salamını bitirmiş bile. Aferin sana. Oo.
Oh, güzel oldu.
Aferin.
Bunları nereye saklayalım?
Aferin.
İçerideki salıncaklara saklayalım mı?
Evet arkadaşlar. Böyle bir sonraki videomuzda görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hayırlı günler, görüşürüz hepinizi de.